Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazlarımız burada. Burada olmayan birçok cihazım da dışarıda. Garantili olan var. Elini ilk aldığımda bundan 3-4 sene veya 5 sene önceki şey tam hatırlayamıyorum şu an ama şu üründen önce bir iki matkabım vardı. Onlar gözükmüyor. Ondan sonra gelen üründeyim. Bu ürünü aldığımda ilk başta çok ucuzdu. Çok ucuz olduğu için ben o zaman Bosch'la kıyaslıyordum. Bosch'un amatörü, yeşil olanıyla kıyaslıyordum. Bosch o zamanlar 2000 liraya tekabül ederken yani fiyat olarak Einhell 500-600 milyon segmentindeydi. Akülü olarak konuşuyorum. Dedim ki ya neden olmasın? Zaten Bosch alıyoruz, aküsü bozuluyor, garantiye gönderiyoruz, birçok problem yaşıyoruz. Dedim zaten amatör, profesyonel o zaman daha pahalıydı. O zaman dedim biz bir de bunu deneyelim. Sonuçta Alman malı. O zaman başladı bizim kullanmamız. Yani 2017 veya 2018 yılında tamamen Einhell'i alıp da kullanmaya başladık. İlk matkabımız oydu. Çok beğendik, çok performanslıydı. Sonradan ben toplu matkabı internetten sipariş verdim. 140 Newton. Somun sıkma çok kullandığımız için. O zaman çok hoşumuza gitti. Yani o zamanlarda kullandığımızda performans olarak çok çok iyiydi. Ya da biz ilk defa kullandığımız için bize çok iyi geldi. O ürünü kullanmaya başladık. Ondan sonra A'yı genişletmeye başladık. İşte bir matkap daha aldım, bir onu aldım. A projektör çıktı. İşte hiltisi çıktı. Burada neredeydi? Şurada kendi kutusunun içinde duruyor. Burada hiltimiz var. İşte performansı çok iyi. Aradım. İlk o zamanlar Herocco daha çıkmamıştı. Piyasada yoktu. Onu kullanmaya başladık. Onun arkasından işte tilkikuruğu geldi. İşte dekopajımız geldi. Böyle zaten yıpranmalardan az çok anlarsınız. Tekrardan bu matkabın bir üst segmentini almaya çalıştık. Onu aldık. Sonra işte kenar biçme derken ağaç kesme, projektör, yok zımba, yok bu derken A'yı genişlettik. Bu bende bir hastalık haline geldi. Einhell bende bir hastalık oldu yani işin gerçeğini söylemek gerekirse. Çünkü 300 tane yakın ürünü var akülü ve bu akü ürünlerin hepsi tek bir aküyle hepsi çalıştırabiliyorsunuz. Yani elinizde 5-6 tane sağlam akünüz olduğu zaman bütün Einhell markalarının ürünlerini kullanabiliyorsunuz. Hobi gibi bir şey oldu bende. Hatta bunu genişletmeyi de düşünüyorum. Anlatırken de zaten ürünü yine söylüyorum. Bir kazancım, bir gelirim yok. Size yanlış bilgi vermek istemiyorum. Yanlış bir şey anlatıp da sizi yanlış yönlendirmek de istemiyorum. Paranız varsa başka markalarda alabilirsiniz. Bunun üstünde birçok marka var. Ama Einhell fiyat performans ürünü ve aynı zamanda kendini geliştiren bir ürün. Yeni gelecek 2022'nin kataloğunda gördüğüm kadarıyla 30 veya 30'dan 60 tane arası profesyonel ürün çıkarmış. Zaten üzerine de profesyonel diye de yazmış.
Mutlaka fiyatı yüksek olacaktır. Ama bizim bir üst segmentimiz kim diyelim? Bosch, Makita veya Devat. Bunlara yaklaşacak bence. Hatta geçebilir de. Fiyatı düşük olursa fiyat performansından dolayı bunlara geçeceğini de düşünüyorum. Çünkü çıkardığı ürünler, birçok buradaki ürün profesyonel. Herocco profesyonelmiş bu arada. Bu cihaz profesyonel. Herocco'nun büyük olan profesyonel. Toplu matkaplarımıza falan bakıyorum, profesyonel değil. Burada ağaç kesmemiz profesyonel diye geçiyor. Çift akü profesyonel. Bunun amatörü de var. Listede baktım profesyonel. Projektör profesyonel. Başka burada size söyleyebileceğim profesyonel. Hava üfleme falan profesyonel değil arkadaşlar. İki tane var ama bunlar profesyonel değil. Bunun çift aküsü var profesyonel. Daha güçlü. Yarın öbür gün onu aldığımda onu tanıtacağım yani onu da anlatacağım. Başka burada profesyonel bir ürün var mı diye bakıyorum. Yok arkadaşlar. Herocco bile profesyonel. O da garantiye gönderdim bu erimeden dolayı. Büyük bir ihtimal birebir değişim gelecek diye düşünüyorum. Son bir ayımız kalmış. Yetişirse değişecek. Yetişmezse artık tamir yapma ya da bir ücret talep ederlerse ücret vereceğiz. Ama bugüne kadar bu ürünlerin çoğunda sıkıntı yaşadığım ürünler de var tabii ki. Hepsi çok iyi mi? Hayır. Spiralden çok kaç tane videosunu attım. 3-4 kere değişime gitti. Anakartı bozuk dediler. Yok motoru yandı, yok şu oldu, yok bu oldu. Hep tamam yenisini gönderiyorlar. Beni mağdur etmiyorlar. Müşteri memnuniyeti çok iyi ama yani çok sıkıntı yaşadım. Ben alacak arkadaşa söylüyorum. Bu cihazı alıyorsan arkadaşım çok yüksek performans bekleme. 2 gün sonra tık elinde kalabilecek bir cihaz. Al sana çift akülü herocco. Fabrikasyon hata varmış misal vereyim. Bunların hepsi alınan bilgiler. Piyasadan toplayıp birebir değişim yapıyorum. Arkadaşlar tilkikuruğu. Motorunu ben yaptım, zorladım ama ikinci kez yaptırdım. Kömürlerinde sıkıntı çıktı. Yani bunun da profesyoneli çıkıyor. Daha iyisi geliyor. Bu çok amatör. Ama iş görüyor mu? Görüyor. Aynı şekilde burada titreşim çok yapıyor, bileğimi çok ağrıtıyor ama iş görüyor mu? Görüyor. Yani baktığınızda birçok malzeme burada sizi yoruyor. Fiyat performansı olarak sizi memnun edebilir ama sizi yoruyor ama iş yapıyor. Yani sonuçta parasını hepsi çıkardı. Projektör misal vereyim. Bakın şu projektörü baktığınız zaman çok küçük bir şey gibi gözükebilir belki ama o kadar çok benim işimi görüyor ki ve o kadar güzel bir cihaz ki yani anlata anlata bitiremem. Sabaha kadar anlatırım. Herocco. Yani şu an bir sıkıntı yaşamadım ama bu ve garantili olan herocco yani fazlasıyla parasını çıkardı ve beni o kadar çok memnun ediyor ki. Burada toplu matkabım 180 Newton, 140 Newton, 220 daha yeni geldi 215. Kullandığım ürünlerden bahsedeyim başka. Ağaç kesmeyi bir iki kere kullandım. Zımba çok kullandığım ürün. Çok memnunum, çok güzel, çok rahatlattı beni. Başka burada zaman içerisinde kullandığımız hava üfleme. Şu iki hava üflemeyi ben çok kullanıyorum. Ha, baktığınızda performans olarak çok yüksek mi? Hayır değil. Ama işini görüyor. Yani çift aküsünü alacağım şimdi. Niye? Bana daha çok hava lazım. Ya da kompresörünü alacağım. Daha basınçlı hava olması için. Ama dediğim gibi arkadaşlar bazı ürünlerde sıkıntılar var. Çok amatördü. Amatörlükten bir üste çıktı.
Oradan da şimdi bence Şampiyonlar Ligi'ne doğru gidiyor. Hilti, Devart, Makita, Bosch, BlackBerry bu tarz ürünleri, Skynet bunların hepsinin arasına girecek bir ürün ki piyasada bence Türkiye piyasası için konuşuyorum. Bence birçoğunu silip süpürecek. Fiyatını yükseltmezse, belli bir segmentte kalırsa bu değişimle, birebir değişim garantiyle ve birebir insanlarla ilgilenme konusunda bence şahsi fikrimi söylüyorum. Birçok piyasadaki üründen farklı olduğu için, yani müşteriye daha farklı davrandığı için hepsinden daha fazla satacak ve daha çok ilerleyecek. Arkadaşlar daha fazla anlatılacak çok şey var ama dediğim gibi yani bir yerde bitmesi gerekiyor. Zaten size bir bütün ürünleri anlattım. Elimdeki olan ürünler bunlar. Devamı da gelecek, devamı da geliyor. Her fırsat buldukça, işimden fırsat buldukça size video çekip atmaya çalışıyoruz. Düzenliyoruz. Onun üzerinde elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama kesinlikle ve kesinlikle hile hurda yapmıyoruz. Bu cihaz iyiyse iyidir, kötüyse kötüdür. Bana hiçbir kazancı olmayan bir ürünü, bir markayı kalkıp da size alın diye baskı da yapamam. Alın diye de pofpoflayamam. Evet, şu üründe bakın çok şikayet var. Diyorlar ki işte duvardelme en çok izlenen ürünlerimden bir tanesi ama yani arkadaşlar benim kullandığım üründe bir problem yok. Şimdi ben nasıl kalkıp da bu markaya, yani bu ürünü kötü diyeyim ki? Her türlü deniyorum ve hala da bakın yıpranmadan bakarsanız ben devamlı kullanıyorum bu ürünü. Hala da bir problem yok. Kalkıp da bu ürünü bana çok fazla yorumlarda kötüleyen insanlar var. Ama ben bir kötü ürünü görmedim. Şimdi kalkıp da neden kötü diyeyim? Bana belki denk gelmedi, belki size denk geldi ya da kullanım hatası var. Olabilecek şeyler bunlar. Sıkıntı yaşamadım. Belki Spikra'da kimse sıkıntı yaşamadı. Ben yaşadım. 3-4 kere garantiye giden ürün. 3-4 kere sıfırını yolladılar. Bu piyasada zaten vukuatlı bir makineymiş. Toplanmış hatta birçoğu değiştiriliyormuş. Ben de hala da ilk aldığım gibi hala da kullanıyorum. Zaten üstündeki tozdan topraktan bellidir. Yine tilkikuruğu arıza yaptığı bir sürü sıkıntı oldu ama yine kullandığım ürün. Yani buradaki ürünlerde sıkıntı yok. Ama fiyat olarak derseniz, performans olarak derseniz süper. Daha iyisini alabilecek gücünüz varsa daha farklı markalara yönelebilirsiniz. Onun için arkadaşlar şundan kapatmak istiyorum videoyu. Einhell çok iyi bir marka bence. İyiye doğru da gidiyor. Ama vazgeçilmez değil. Paranız varsa daha iyi markalar da alabilirsiniz. Daha iyi ürünler de alabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.